Başladık herhalde. Merhabalar herkese, Buğra burada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıya son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu, piyasalarda neler var neler yok, nereye doğru gidiyoruz. Valla dün 100.500 civarında bir tane bir şey paylaştım. Ondan sonra oradan dönüş geldi arkadaşlar baktığımız zaman. Yani 100.500 bunun önemli bir seviyesiydi ama bounce çok sert gelmedi gene. Yani yüksek dozaj bir bounce hızlı bir şekilde gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir ikili bir hareketlenme geldi. İkili dip yapıyor gibi. Muhtemel şartlarda ne yapmak lazım? Vallahi muhtemelen birazcık daha beklemek lazım diye düşünüyorum. Yani seviyelere baktığımız zaman aslına bakarsan yukarıdaki seviyeyi aldı. 104.600'ü aldı. Oradan aşağı doğru iniş geldi. Bounce'u da sekmesi de o kadar hızlı olmadığına göre beklemede kalmak lazım. Şu anda hala beklemedeyim. Bir nebze de olsa bekliyorum yani yeniden. 104.600 kırılırsa da alınır arkadaşlar. Yani orayı kırarsa eğer 108'e kadar bakılabilir. Ya da aşağıda 99'u bekleyeceğiz şimdi. İncelemeyi yaptığımız zaman seviye aşağıdaki lig seviyesi var bir tane daha. Orayı alamadı. 99.033'te oturuyor. Orada bir seviye var. Yukarıda daha çok birikti aslına bakarsan, dönmesi için adam var ama hızlı bir hareketlenme gelmiyor. Özellikle mesela şeyi alamadı hiç. 103.600'ü alamadı. O yüzden birazcık beklemek lazım diye düşünüyorum açıkçası. Piyasa çok iyi değil arkadaşlar ya. Onu söyleyebilirim. Yani bounce'lar falan çok yavaş geliyor. Ya bizim bildiğimiz boğa piyasasında oluyor olsaydı bu çok hızlı bir şekilde yükselirdi. O yüzden beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bekleyin yani. Ben bekliyorum şahsen. Yani girişi güzel yerde yaptık. Çıktım sonra ben. Onu söyleyebilirim. Kârda kapadım pozisyonu. Esasında tutacaktım ama ya güzel bir hareketlenme gelmiyor. Yani tam kalkıyor diyor, bir daha aşağıya alıyor. Tam kalkıyor diyor, bir daha aşağıya alıyor. Tam kalkıyor diyor, bir daha aşağıya alıyor. Yani böyle bir hareketlenme olamaz ya. Yani bu çok şey yani tam böyle pert etme formasyonuna doğru götürecekler piyasayı göz göre göre diye düşünüyorum. Ya baksana buraya, yani bu yükselişler şey değil. Yani güzel bir, yani bu nedir yani? Bu çok az bir yükseliş. Yani bunun minimum 108'e alması lazım yani baktığında boğa arıyorsanız eğer. Yani o yüzden uzun vade bakalım şöyle bir. Uzun vade satılır mı? 101.800 dolardan satılır abi.
101.800'den satılır. Ha, kısa vadeye baktığımız zaman kısa vade satılır mı? Ya vallahi kısa vadede artık sata doğru dönecek. Yani şey yapmasının anlamı yok. Artık beklemesinin bir anlamı kalmadı yani. Bu kadar çok beklettiğine göre daha çok aşağıya istiyorlar bence. Şimdi Megafon'dan döndü. Baktığımız zaman şuradaki Megafon'dan döndü dikkat ederseniz. Herhalde bir daha aşağıya alacağız diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. 104.600'ü bekleyin arkadaşlar. Yeni giriş arıyorsanız eğer, hani bura ben girmedim dün seninle birlikte diyorsanız bekleyin zaten. Yani şu anda yapılacak bir aksiyon yok yani. Çok dandik bir piyasa türündeyiz şu anda. Altlarda birazcık bir yürüme oldu ama hiç böyle aman aman ya FET yürüdü. FET acayip yürüdü lan. FET'e girmedik, FET yürüdü ya. Şansımıza yani. Yapacak bir şey yok. FET harbiden yürüdü. %10 attı bugün. Güzel sonuç doğabilirdi. Baktığımız zaman dün 100.500 civarında giriyor olsaydık şu formasyonla birlikte. Bunu güzel yerde paylaştık şimdi. Hakkı var. Yani 100.500'den döndü piyasa yani. Ama gene aşağıya alabilir. O yüzden bunlarda TP alın arkadaşlar. Yani TP almıyorsanız muhakkak TP alın. FET'e falan girdiyseniz. Dün yayında söyledim bunu. Ama ben girmedim. Öyle bir sıkıntı oldu. Güzel yürümüş yani baktığımızda. Bunda TP alınır ha. İstiyorsan şeyi bekle. 28'leri bekle, sen bilirsin. Ama 25-73 güzel bir TP konumu olacaktır yani giriş yaptıysan eğer. Yapmadıysanız da bekleyin. Birkaç tane projeden bahsediyordum. Mesela Dash'te biz girdik, yürümemeye <laughs> başladı. Ulan yürüyen proje yürümemeye başlıyor girdiğimiz anda. Yani bu derece bir şeylik olamaz ya. Ya normal şartlar altında rally atması gereken, %50 çakması gereken ürün yürümüyor. Ben de çıktım bugün, sinirlendim. Yani normal şartlarda yürümesi gereken Trump mesela biz yokken yürüyor. Biz girince yürümüyor abi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? TST aldığımız seviyelerde TST bir tek yürüdü %5 aldığımız seviyeden. Diğerleri yürümedi yani. Çok saçma sapan bir piyasa içerisindeyiz şu anda. Şimdi Allah'tan FED falan yürüyor yani %10 atmışlar. DASK %29 atmış. Bazıları yürüyor yani. Yürümeyenler yok değil, var yani. Yürüyenler var, yürümeyenler de var ama genel hatlarıyla yürüyoruz yani baktığımız zaman. Yani bir rally içerisindeyiz. Bitcoin çok cılız kaldı. Yani 0.66 yani gittik Bitcoin'e girdik. Bitcoin yürümemeye <laughs> başladı. Tam fiyasko yani, böyle şaka gibi bir dünyadan geçiyoruz ya vallahi yani. Nasıl olacak, nasıl bitecek, neler yapacağız bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi.
Yani Bitcoin'e giriyoruz. Bitcoin kanıya bağlıyor abi. Bir de tam dipten yakalıyoruz yani. Yani tam dibini vuruyoruz. 100.500 daha dibi yok. 100.500'den Bitcoin'e giriyoruz. Kazandığımız paraya bak abi. Ya böyle bir piyasa var mı ya? Bunu var ya uçurmak lazımdı normalde. Yani şurada o girdiğimiz anda buradan uçacaktı bu şekilde. Yani boğa arıyorsanız budur abi. Direkt ya böyle beklemeler falan olacaksa hiç bulaşmayalım. Gerek yok. Ya, anladın mı? Gerek yok yani. Bununla uğraşmaya gerek yok. Yani bunlara girmeye gerek yok. Bugün karı gördüyseniz cebinize koyun. Yarın ne olacağı belli değil. Yani bugünün karını cebine koyacaksın abi. Şu anda %10'a atmış bak yemyeşil her yer. Kâra geçtiysen 100.500'de ben dalıyorum dediğim anda Bitcoin'de falan girdiysen eğer direkt satacaksın abi. Ya bunun açıklaması yok. Kârı cebi. Çünkü yarın ne olacağı belli değil. Bu adamlar bunu yürütmeye de bilir yani. Baktığımızda. 104.600'ü bekleyelim. Ona göre işlem açarız. Yani vallahi pert ettiler her şeyi. Çok kötü ya. Vallahi hiç. Yani böyle olmaması lazım bunun yani. Baktığımız zaman. Demek ki bir sıkıntısı var. Yani darlanmış Bitcoin. <laughs> Bir daraltı içerisinde yani. Yoksa bu yürür yani. Benim bildiğim Bitcoin yürümesi lazım yani. Yürümüyor oluşunu garip buluyorum, açık konuşayım sizinle. Yani inşallah buralardan dönmüşüzdür ama ikili dip var. Bakalım döndü mü dönmedi mi bilmiyorum. Çok yavaş hareket ediyor ya. Kanıya bağladı. Yani bu kadar yavaş hareket etmesi iyi sinyal değil. Yavaş hareket ederse bayıltırlar çünkü bunu. Yani muhtemelen de bayıltacaklar artık gene de aşağıda seviye yok yani hangi seviyeyi alacağız? Aşağıda şurada bir seviye var. 99 var bir tek. Ya yukarıda sat seviyesi aslına bakarsan 103.600. Yani oralarda satmak lazım ama ya bir de buradaki liki de alamamış. Yani çok ne bileyim ya çok yani normal şartlarda yükselmesi gereken hemen böyle dönelim demesi gereken ürün bir anda kanıya bağlıyor. Kanı gibi hareket ediyor. Yani böyle bir şey yok ya. Çok kötü yani. İyi alamet değil bunlar arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Bakın günden güne değişiyoruz. Yani baktığımız zaman bu böyle gidiyorsa bunu var ya sallayabilirler. Daha çok aşağı doğru vurabilirler yani. Baktığımızda. Çünkü hareket çok yavaş geliyor. Yani ne bileyim dönmesi. Yani mesela öncelerindeki hareket böyle gelmiyor. Mesela bakın şuradaki harekete bakın. Direkt anında dönüyor. Mesela buradan aldığımız zaman mesela şunu klonlayalım. Düşüyor ya mesela anında dönüyor bak. Normal şartlarda böyle çıkması gereken ürün gidiyor hala 102'de oturuyor. Demek ki bunda bir sıkıntı var abi. Yani düşebiliriz demek istiyor bu bize.
Maalesef ki. Yani normal mesela bakın buradaki aksiyonda da mesela iğne geliyor 11 Ekim'de. Çıktığı seviye bu. Yani bu nedir yani? Bu ayı sinyali abi direkt. Yani böyle çıkışlar var ya, şöyle çıkışlar. Direkt ayı sinyali. Yani direkt düşüş sinyali yani. Ve buradaki gelen aksiyonun çoğu da mesela ters köşe sürekli. Yukarıdakileri yani içeriye sokmaya çalışıyor. Gel gel yapıyor yani. Şimdi gel geli nasıl çekerler? Vallahi 104.600'ü kırmamaları lazım. Bir de yamuk yumuk hamleler yapmaları lazım. Şimdi öyle yapıyorlar dikkat ederseniz. Yamuk yumuk hamleler geliyor. Yani ne olacağı belli değil hamleleri bunlar. O yüzden 104.600'ü bekleyebilirsiniz giriş yapmak istiyorsanız hala. Ben çok umutlu değilim yani döneceğimize dair çok bilmiyorum yani çok düşünmüyorum açıkçası döneceğimizi bu saatten sonra. Neden? Tamam 100.500'ü söyledik ama yani öyle bir uygun ortam koşulu yok gibi yani. Dönmüyor çünkü. Dönüyor olsaydı mesela bugüne bizim yemyeşil kalkıyor olmamız lazımdı. 105'i alacak şekilde bence. Yani bana göre ben öyle düşünüyorum da bilmiyorum. Ya olmaya da biliyor işte, yapacak bir şey yok. Demek ki bayılacaklar. Birazcık daha yataya bağlayacak buralarda diye düşünüyorum şahsen. Mesela önceki hareketlere bakın. Burada dip geliyor. Bakın nasıl bir rally atıyor, görüyor musunuz şöyle? Böyle hareket gelmesi lazım zaten. Şimdiye bizim yukarıda oturuyor olmamız lazımdı. Ta 108'lerde. Değil mi? Şunun gibi yani bak. Hareketlerin bunun gibi geliyor olması lazım. Boğa arıyorsanız eğer. Şuradaki aksiyon gibi. Bir anda hiç durmadan yükseliş. Ama onun yerine ters köşe yapıyor. Aşağı yönlü vuruyor hala. Yani 11 Ekim'den sonra olay değişti arkadaşlar bence. Bir hazırlık daha geliyor. Herhalde çakacaklar piyasayı ya. Yani daha çok aşağı vuracaklar gibi bir havası var şu anda. Ama megafondan döndük tamam ama demek ki herkes, bir de çoğu kişi ayıya döndü. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama herkeste böyle bir şey var. Tedirginlik havası da var yani, yok değil. 105-500 var esas seviye. Yani 104-600'ü kırarsa 108'e kadar yolu var diyorduk. Onu söyledik. Hala geçerli. 104-600'ü kırarsa 108'e kadar yolu var. Yani buralarda oynasınlar birazcık daha o zaman. Ya madem bunda rally getiremiyoruz. Şöyle birazcık oyalasınlar. Bir daha aşağıya alsın, yukarıya çıksın. Bir daha aşağıya alsın. Dönüyor gibi yapsın. Bir daha aşağıya yapsın. Yataya bağlasın sonra. Ya böyle ya pert edici formasyonlar gelecek herhalde. Sebastian oynuyor çünkü. Yani dibi alacak, yukarı çıkacak, perişan edecek. Tam böyle şey konumu. Herkesi böyle yönü karıştırma konumundayız şu anda. Yani ne yukarıya çıkacak ne aşağıya inecek. Böyle hani şey yapacak. Tedirgin edecek herkesi konumu. Bence şu anda.
Yani ne böyle öldürecek ne de böyle diriltecek. Yani öyle bir aksiyon senaryosu var kafamda. Ya o yüzden şey de yapabilir. Yani burada bir yukarıya alır. Yataya bağlar, aşağıyı komple alır. Bir daha alır. Sonra bir daha alır. Ondan sonra buralardan dönüyor gibi yapar. Sonra bir daha aşağıya alır. Yani böyle garip formasyonlar, anladınız mı? Yani tahmin edilemeyecek şekilde oynayacaklar yani diye düşünüyorum ben. O yüzden seviyeleri bekleyin. Yani mesela bakın dibi kırarsa, 99'u kırarsa dalmak lazım bir daha bence. Oralardan bir denemek lazım. Şu anda yeni deneme konumu 104.600 diyorum ben ama 104.600'ü kırarsa bu düşer bir daha muhtemel senaryoda. Yani burası Sebastian seviyesi olur diye düşünüyorum ben. O yüzden bir seviyeyi kırarsa girme uygun değil yani. Bunda aşağı düşerken girmek lazım. Yani 99 gelmezse girmemek lazım aslında. Ben 104.600 dedim size ama 104.600 normal şartlar altında dönüşüm gelirken girilmesi gereken senaryo. Ama şu anda mesela düşündüğüm zaman bunun mantıklı olmadığını düşünüyorum ben. Neden? Çünkü yataya bağlatıp tam ters köşe yapma formasyonları gelecek muhtemel senaryoda. Yani tam böyle herkes kırdı diyor derken aşağı doğru herkesin bir daha patladığını göreceğiz. Yani o şekilde oynuyorlar. Yani o yüzden 99'a da aynı durum var. Şimdi 99'a gelirse adam diyecek ki aşağı yönlü 98'ler geliyor bilmem ne. 92'ler 88'ler geliyor diyecek ya. Orayla bir oynayacak. Yukarıda oynayacağı seviyede 105 bin dolar, 105 ile bir oynayacak. Yani oynayacağı seviyeler bunlar. Ya 105'ten short'a gireceksin ya da 99'dan long'a gireceksin. Yani bunu bu şekilde mücadele etmek lazım. Yani başka türlü hayatta kalınmaz bu piyasada. Tamam, yani ters köşe yapıcı aksiyonlar gelecek sürekli. Şu anda da onu görüyoruz arkadaşlar. Ters köşe yapıcı aksiyonlar geliyor. O yüzden dikkatli olun. Yani bilmiyorum, işlem açmamak lazım bir süre bence. Şimdi altlar birazcık döndü. Peki altlara dalsak mı? Ya vallahi açık konuşayım sizinle. İşte Ethereum %1.26. Ya %1.26 atmak nedir abi? Bari %2 at ya. Yani %1 nedir yani? Hani madem yükseliyorsun bunu %5, 10, 15, 20 at yani. Hani demek ki sıkıntı var abi piyasada. Çektiler. Burada mesela gözüken tablo ne biliyor musunuz? Bakın çok net olarak söyleyeceğim. Burada herkesi soktuk. Şu anda patlattık. Sebastian atıyoruz. Yani bu buradan hızlı dönmezse dönmez. Onu söyleyeyim. Burada muhtemelen ne yapacak? Yani muhtemel senaryoda gel gel çekecek gene. Çünkü dönüyor olsaydı bu kimseyi beklemezdi yani. 3100'lerden bu dalardı. 3100'lerden 3800'e 3900'e bu direkt vururdu dönüyor olsa. Şimdi ne yaptılar? Burada herkesi soktular Ethereum'a. 3500'ün yukarısına giren herkesi soktular. Şimdi bu adamlara sattırmaya çalışacaklar. Mantıken.
Bunlara sattırmak için veya aldırmaya çalışacaklar. Yani bir hareket yapmalarını sağlamaya çalışıyorlar şu anda. Burada yatay gideceğiz o yüzden. Yani bu seviyeler şey olacak. Yatay gidiş seviyesi olacak. Hatta aşağıya bile vurabilir. Aşağıya vurma ihtimali daha yüksek bu arada. Yani düşüş trendli yatay gidişat daha yüksek olabilir yani. Olma ihtimali diye düşünüyorum ben. O yüzden çok umutlanmamak lazım yani. Ya pozisyon açtıysan da ne bileyim yani dipte yakaladın falan istiyorsan stop girişe de çekebilirsin. Satmak zorunda değilsin. Mesela biz güzel yerde yakaladık. Ya istiyorsan satma, şey yap. Stop girişe bekle yani. Belki bir dönüşüm gelir yukarıya 105'te daha güzel çıkarsın. İstiyorsan öyle de yapabilirsin. Sen bilirsin ama bilmiyorum yani kar kardır arkadaşlar. Yani 3-5 vurduk alalım diyorum ben. Bence. Sonuçta güzel yerden girdik. Bir daha gireriz yani. Bırak 99'a gelsin daha güzel girelim bence. Dönmüyor çünkü yani denedik dönmüyor abi. Yani bakıyoruz dönmüyor, dönmüyor yani dönmüyor. Lanet olası şey dönmüyor yani baktığımız zaman. Deniyoruz deniyoruz dönmüyor. Deniyoruz deniyoruz dönmüyor. Dönmüyor demek ki yani. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Ya burada normal şartlar altında baktığın zaman bunun buradan dönmesi lazım. Çünkü bak buradaki liki aldı, şurayı aldı, şurayı aldı, şurayı aldı. Bak şu şunun altında, bu da bunun altında, bu da bunun altında. Buradaki liki komple aldı. Bunun normal şartlardaki hedefi 4400 abi. Bunun hemen olarak hemen hareketle 4400'e gidiyor olması lazım. Normal şartlar altında. Ama gidemiyor. Gidemiyor yani. Dönemiyor. Bir türlü hareket gelmiyor, gitmiyor. Demek ki daha çok aşağıya alacaklar. Ne bileyim ben. Yani başka bir açıklaması yok bunun yani baktığımız zaman. Dönmüyor abi. Yapacak bir şey yok yani. Ona göre aksiyon dönmüyor. Bakıyoruz dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor yani. Daha nasıl açıklayayım ki mesela bakın geçen seferki dibe bakın lang diye yukarı yönlü vuruyor şu şekilde. Ya burada bunu klonlasak mesela şu anda bizim 4200'de oturuyor olmamız lazım. Değil mi? Yataya bağlaması iyi değil, onu söylemeye çalışıyorum. Yani burada ne formasyonu oluştu biliyor musunuz artık? Burada herkesi girdik, soktuk. Şimdi buralarla oynuyoruz formasyonu. Yani bu yukarı çıkacak, bir daha aşağıya alacak. Yatay gidecek, dönüyor gibi yapacak, bir daha aşağı yönlü vuracak falan. Yani böyle garip garip hareketler gelecek yani muhtemel senaryoda. Bezdirecekler burada herkesi bence. O yüzden ne düşüş gelecek ne yükseliş gelecek. Bana soruyorsunuz. Yatay gideceğiz arkadaşlar. Yani buradaki görüntü yatay gidiş tablosu baktığımız zaman. Alt bandı aldı. Üstteki giren oyuncuları sattırmaya çalışıp aşağı yönlü vuruyor gibi gösterip yukarıya yönlü alacak. Aşağı yönlü vuruyor gibi gösterip yukarıya yönlü alacak. Yani o yüzden buna yeni giriş arıyorsanız eğer aşağı yönlü vurma seviyesi 3000, 3000'den yapıştırın.
Yani giriş arıyorsan 3000'den yapıştırın. Çıkış 3500. 3500'de çıkın. Tutmayın malı. Yani girin çıkın, girin çıkın. Yani o şekilde yapmak lazım bence. Şu anda tam onun zamanı geldi. Tam dönüyor gibi yapacak, aşağı vuracak. Tam düşüyor gibi yapacak, yukarı vuracak. Yani o yüzden çok bir şey olacağını düşünmüyorum ben. Yani yanılırsam da yanılırım bilmiyorum ama bence öyle olacak yani. Ben öyle görüyorum piyasayı şu anda. Eğer soruyorsanız. Altlarda da aynı durum var. Yani mesela %11'i veriyorsa sana FED'de alacaksın abi parayı. Yani bir çıkacaksın yani. Hani biraz daha yukarıyı da verebilir. Yani şuraları ver, hatta şurayı verse daha güzel olur. 31.89 yani kademeli çıkmak lazım muhtemelen. Bir kademe çıkın. Yeni giriş arıyorsanız da girmeyin. Yani yeni giriş nerede gelir biliyor musun? 18.90'larda falan gelir. Aşağıya 18'lere inerse bir daha oralardan tam düşüş yapıyor gibi gösterip şey yapmak, girmek lazım. Mesela Dash'te de aynı durum var. Düşüş mesela bunun esas giriş konumu artık 100'ün altı. Yani 100'ün altına gelirse mesela girmek lazım. Trump'ta mesela yeni giriş 6.834. Tam düşüyor gibi yapıp yükselmesi lazım. Ethereum'u söyledik. Ethereum'daki giriş 3000. Yani 3050'nin civarına falan gelirse bir de oralarda dalmak lazım. Tam düşüyor gibi yapıp böyle. Rose yükselmiş mesela. Bunda da TP alın direkt. Girdiyseniz eğer. Girmediyseniz de bekleyin. Yani bir şey kaçtığı yok. İkinci TP 0.30-35'te yani oralarda bir sat girebilir. 0.32-84 de var. Ya bunları arkadan kovalamak lazım mı bilmiyorum. Yani güzel yükseliyor. 15 dakikalıkta scalp yapabilirsin istiyorsan. Bayağı güzel yürümüş. Belki devam eder yükseliş. Dusk'ta mesela güzel bir hareketlenme var. Gene scalp'lık bunlar. O şekilde arkadaşlar. Virtual gene ölü toprağından dirilmiş. Gene bir hareketlenme var. Duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Bunlarla mücadele edeceğiz. Evet, yayının sonuna geldik. Dün bazı sorular vardı, bakamadım. Moderatör arkadaş söylemişti bana, onlara bir bakacağım. Sen hangi durumda gireceksin Buğra diye bir soru gelmişti. Dediğim gibi yani yukarıyı kırarsa 104.600'e short'a. Ben yayının başına yanlış söyledim onu. 104.600'ü kırarsa short'a, 99'u kırarsa long'a gireceğim. Yani burada böyle oynayacaklar bunda. Başka türlü oynayamazlar yani. Ters köşe operasyonu gelecek komple. Bariz yani böyle olacak. Kasım ayında yükseliş, Aralık ayından itibaren düşüş bekliyor musun? Buraya aynen öyle bekliyorum. Yani normal şartlar altında benim beklentim şuydu açıkçası. Son bir yükseliş daha vereceklerini bekliyordum ben. Hala bekliyor muyum? Ya vallahi Dönmüyor ki abi, niye bekleyeyim ki bunu? Yani dönüyor olsa dönüyordu zaten. Hani yatay gidiyor yani piyasa baktığımız zaman. Yani yatay giden piyasada bunu beklemenin pek bir anlamı yok. Bununla mücadele etmek istiyorsan adam yukarıda soktu içeriye, aşağı yönlü vurdu malı. Yataya bağlatıyor şimdi. Bu olacak yani. O yüzden Kasım ayı yatay ay olabilir yani baktığımızda. Belki aralığa kayar ralli. Yani aralığın 15'i gibi 25'i gibi belki bir ralli gelebilir. Ama ne olacağını ben söyleyeyim size. Bence ya hafta sonunda normal şartlar altında şenlik alanı oluyor olması lazımdı. Yani böyle acayip yükselişlerin geldiği bir şenlik alanı olabilirdi bu hafta sonu. Ama bugün böyle bir aksiyonun, yani bugün bile yükselmiyor. Mesela dün düşüyorsa bari bugün de düşseydi. Yani hemen stop olsaydık. Bugün dönüyor. Ben onu çözemedim. Yani dün düşüyor. Bugün niye düşmüyor o zaman? Bugün niye yükseliyor? Bugün de mesela demek ki satıcı baskısı da var yani. Döndüremiyorlar piyasayı. Dönmüyor yani. Demek ki satanlar da var yani. O yüzden bugün dönmediğine göre piyasa yarın öbür gün çakabilirler abi bunu. Yukarıda çakabilir, aşağıda çakabilir. Hangisi olacağını bilmiyorum. Ama çakacak. Dediğim gibi 104.600'ü alıyorsa ters köşe yapıp aşağı vuracak. 99'u alıyorsa da ters köşe yapıp yukarıya alacak. Yani o yüzden iki ucu boklu değnek bu. Hani bu seviyeyi bekliyorum, gireceğim falan, pısırık oynuyorum demenin anlamı yok yani. Genel hatlarıyla. 104.600'ü kırıyorsa short'a basmak lazım. 99'a geliyorsa da long'a bakmak lazım. Neden? Ters köşe yapacak çünkü. Yani öyle bir tablo var şu anda. Tamamen ters köşe. O yüzden Aralık'ta ne olur, Kasım'da ne olur diye sorduğun zaman vallahi çok iyi gözükmüyor. Ben sana söyleyeyim Kasım ayı baktığımız zaman. Vallahi gözükmüyor yani. Neden? Çünkü dönemiyor bir türlü. Ters köşe yapmak istiyor sürekli. Yani sürekli ters köşe yapılması istenen bir piyasada biz nasıl bir rally oluşmasını bekleyebiliriz ki? Olmaz. Yani Ethereum'da mesela hala ters köşe yapılacak bir konumda değiliz. Bunun normal şartlar altında baktığımızda biz 100.500 dediğimiz zaman bunun direkt rokete bağlıyor olması lazım. Direkt roket. Yani direkt yukarıda mesela 4400'e 4500'e hareket gelmesi lazım. Yani bunu normal şartlarda yapması, yani boğada olduğumuzu düşünüyorsanız eğer hala bunun normal şartlarda 4500'e roketle birlikte gidiyor olması lazım. Bu diplerde alım fırsatı vermiyor olması lazım. Bu kadar çok alım fırsatı veriyorsa demek ki bu işte bir terslik var. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Tamam, dün olabilirdi. Rokete bağlayabilirdik ama bugün öyle değil yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Yok, gelmiyor. Aksiyon yok. Yani alıcı yok. Alıcının olmadığı yerde satıcı vardır.
Demek ki ne yapacak? 3500 longlarla oynar. Aşağıda 3000'le de şeylerle oynar. Shortlarla oynar. 3000'i kırdı diye short açanı vurur. 3500'ü kırdı diye long açanı vurur. Öyle yani. Ama normal şartlar altında baktığımız zaman bunun yani direkt olarak dönüyor olması lazım. Şu anda aldı olması lazım baktığımızda. Yani çok bariz bir Sebastian seviyesi alınmış. Gelmemesini şaşırtıcı buluyorum hala. O yüzden beklemek lazım. Yani bekleyip görmek lazım. 3500'ü kırarsa da girilmez bu artık. Çünkü yataya bağlatacak. Muhtemel senaryoda. Ben öyle görüyorum yani baktığım zaman. Neden? Yukarıda paketledi malı burada. Burada paketledi. Herkesi soktu zarara. Şimdi burada paketleme versiyonu. Bir yukarı bir aşağı zigzag. Yani içeri çekelim, patlatalım. Yani alan oyuncular birazcık beklesin. Öyle. Paketleme formasyonu baktığımızda oynayacak. O yüzden çok yüksek dozaj hamleler yapmaya gerek yok. Yani 99'a gelir bir kademe deneriz. Gelmez yukarıya çıkar aşağı iner, bir kademe aşağıda nereye iniyorsa orada deneriz. Fark etmez. Yani çok önemli değil yani nasıl deneyeceğimiz. Yani gene 100.500'e deneriz gerekirse. Orayla oynayabilir. 100.500 ile oynar. Ben 99 diyorum. Yani iki seviye var. 99 ile 104.600. O iki seviyeyle oynayacaklar arkadaşlar. Baktığımızda. Dominansa bir bakacağım son olarak. Şimdi dominans düşüyor arkadaşlar birazcık. Kanalın içerisine girdik gene. Dominansın düşüyor oluşunu pozitif yorumluyorum. Onu söyleyeyim. Yani bir hafta sonuna doğru altcoin'lerde bir rally'e doğru sokabilirler diye düşünüyorum ben açıkçası. Bitcoin'de rally gelmezken veya majörlerde. Yani böyle abidik kubidik coin'lerin patladığını görebilirsiniz yani. FED mesela %12 attı ya. Ya bu buradan mesela direkt rokete bağlayabilir yani. Mesela. Ya direkt rokete bağlayıp mesela uzaya doğru uçabilir yani direkt. Baktığımızda. Ama bu demek değildir ki alım yapman lazım burada. Yani burada alınmaz artık. Geç kaldık. Dün alacak olsaydım mesela beklemek lazım mı? Bir kademe TP'yi alıp beklemek lazım. Hepsini satmamak lazım bence ama yeni alış önermiyoruz. Bilemiyorsun ki nasıl oynayacağını. Ama mesela şöyle bir baktığın zaman dominans tam düşer ayağı yapıyor ya. Muhtemel senaryoda bu yükselenlerde bir kademe daha hareketlenme gelirse uzaya rokete bağlayacaklar. Bu dominansın döneceği seviye 59.86 çünkü bu orta banttan döneceğini düşünmüyorum çok.
Yani bir kademe daha aşağıdan döner muhtemelen yukarıya. O yüzden altlar için kısa vade scalp'ta uygun ortam koşulu var. Eğer diyorsanız ki ben yükselişe oynayan coinlerde scalp yapıyorum, kısa vade gir çık yapıyorum hemen. Onları bakabilirsiniz. Öyle bir aksiyon planı olabilir ama onun haricinde çok bir şey önermiyorum yani. Baktım. Ya bu gene dönecek. Aşağı doğru inecek. 60 civarına inecek. Oralardan dönecek. Dostlar, yayını sonlandıralım burada. Teşekkür ediyorum herkese. L-Bank kanalın sponsoru bu arada. Aşağıdaki ilk linkten katılarak 50 dolar kazanabilirsiniz. İsteyen dostlar için ayrıyetten özel yatırımcı paketi de devam ediyor. Aşağıdaki ikinci link. Dileyen dostlar katılabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.